Arkadaşlar merhaba. Üretimhanemden muhabbet kuşlarıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. İleride arkadaşlar bilgiler atılacaktır. Videolarımızda paylaşımlar yapacağız. Muhabbet kuşu nasıl üretilir? Neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili açıklamalarım olacak arkadaşlar. Muhabbet kuşları nasıl sağlıklı üretilir? Bu konuda açıklamalar yapacağız. Biz Adana'da hem bu işi toptancılığını yapıyoruz arkadaşlar, hem de üretimini yapıyoruz. Sadece sarı üretimi yapıyoruz biz. Sarı DF diyorlar bunlar arkadaşlar. Çek boyutundadır. Görmüş olduğunuz gibi sağlıklı kuşlar. Burada bir tane yeni çıkmış yakaladım biraz önce. Videoya başlamadan önce arkadaşlar. Dünyaya yeni geliyor. Gözlerini açmış. Bu şekilde dünyaya geldi. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Anne babaları. Çoğu yuvalaklarım dolu arkadaşlar. Şimdilik bu kadarlık gösteriyorum. Kanalımız yenidir. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yeni içeriklerle karşınızda olacağız. Cümleten herkese hayırlı günler diliyorum.